Okyanus giderek kızıllaşıyor. Neler olup bittiğini daha iyi görmek için yaklaşmaya çalışıyorsunuz ama yaklaştıkça havanın bir fırından çıkar gibi gitgide ısındığını hissediyorsunuz. Kumlar o kadar sıcak ki lastik terlikleriniz erimeye başlıyor. Okyanus nasıl olduysa son derece sıcak, vıcık vıcık lava dönüşüyor. Kıyıdan içeriye doğru koşmaya başlıyorsunuz ve insanların kendilerini kaybetmiş bir halde çılgınca kaçtıklarını görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi lav, dünyanın yüzeyinin altında bulunan eriyik kayaçlardan oluşur. Gezegenimizin derinliklerinde, yani New York'tan Philadelphia'ya olan mesafe kadar derinlerde çekirdekten gelen yeraltı sıcaklığı kayaçları güneşin dondurmayı erittiği gibi eritiyor. Bu kayaçlar eriyince de sıcaklıkları bin iki yüz dereceye kadar çıkabiliyor. Ama durun, endişe etmeyin. Bu sadece yerin oldukça derinlerinde ve sadece belirli bölgelerde, çoğunlukla da Atlantik Okyanusu'nun çevresinde yaşanan bir şeydir. Bu madde yerin üstüne ancak çok fazla basınç olduğu zaman bir volkanın ağzından adına lav denilen yapışkan, turuncu ve son derece sıcak bir sıvı halinde çıkar. Fakat şu anda nasıl olduysa bir şekilde bütün okyanus lavdan oluşuyor. Bu çok uzaktan bakınca seyretmeye doyamayacak kadar güzel bir manzara olsa da esasında çok tehlikeli bir şey. Öncelikle güzel mavi dalgalara ve okyanus akıntılarına veda etmeniz gerekir. Çünkü suyun aksine lav daha yoğundur. Kıvamı daha ziyade yumuşak fıstık ezmesine benzer. O yüzden eskiden olduğu gibi rüzgarla etrafa savrulması daha zordur. Keza bu aynı zamanda içinde hiçbir şeyin batamayacağı veya yüzemeyeceği anlamına da gelmektedir. Yani son derece yüksek sıcaklıklara dayanabilen bir okyanus canlısı bile içinde yaşayamaz. Yoğunluğuna bağlı olarak ya dibe çöker ya da yüzeyinde kalır. Dolayısıyla okyanusu yuva edinmiş deniz canlılarının ve diğer yaratıkların hayatta kalabilmek için kendilerine başka su kütleleri bulmaları gerekiyor. İşin aslı dünyamızda lavın sıcaklığından kurtulabilecek bir canlı varsa o da tardigrattır. Bu şirin mikroskobik yaratıklar gezegenimizdeki buzullardan tutun da çok sıcak ve ateş püskürten volkanlara kadar uç noktalardaki her türlü ortamda hayatta kalabilmektedir. Hatta dış uzayda kozmik ışınların altında bile yaşayabilirler. Siz de yakınlarınızdaki herkesle birlikte sahilden uzaklara koşuyorsunuz. Atmosfer gitgide ağırlaşıyor, etrafı görmekse giderek zorlaşıyor. Kendi kendinize evde kalmalıydım diye hayıflanıyorsunuz. Ancak bu durumda eviniz de hiç güvenli değil. Tüm bu lavlardan yayılan sıcaklık kilometrelerce uzaktan bile dayanılmaz olabiliyor. Yani artık deniz kenarındaki ve sayfiyedeki evler revaçta olmayacak. Hatta okyanustan mümkün olabildiği kadar uzakta yaşamak isteyeceksiniz. Kıyıdaki birçok şehir, özellikle de okyanusa birden fazla kıyısı olan bölgeler bir anda yaşanmaz hale gelecek.
Florida, Kaliforniya ve Orta Amerika gibi yerlerse çoğunlukla katlanılmaz olacak. Adada yaşamaktan bahsetmeye gerek bile yok. Çoğu ada öyle sıcak olacak ki ne bir hayvan ne de bir bitki hayatta kalabilecek. Dünyamızın yüzde doksan yedisi okyanus suyundan oluşuyordu. Fakat artık hepsi lava dönüştü. Gezegen parıldayan turuncu bir lav topu gibi görüneceği için bundan böyle hiçbir yerinde kar tutması mümkün değil. Sıcaklıklar öyle yükselecek ki kıyıdan en uzaktaki yerler ve hatta en yüksek zirveler bile çöldeki en sıcak gün gibi hissettirecek. Okyanustan uzağa kaçarken birden bu yaşananların bir rüya olabileceğini fark ediyorsunuz. Fakat cildinize bakıyorsunuz ve çok fazla kızardığını görüyorsunuz. Anlıyorsunuz ki kilometrelerce uzağa gitseniz bile o sıcaklık yine de sizi yakalayacak. Açık denizdeki tüm petrol kuyusu platformları ve okyanusun ortasındaki gemiler de bir sürü sorunla karşılaşacak. Metal yapılar lavla temas eder etmez kıpkırmızı kesilip eriyecek. Erimeseler bile içlerinde kimsenin olmamasını dileyeceksiniz. Fakat her ne olursa olsun buna benzer bir olayda herkesin derhal tahliye edileceğine emin olabilirsiniz. Bu sırada gezegenin en soğuk yerleri olan kuzey ve güney kutuplarında bulunan ve okyanusu kaplayan tüm buz lavla temas edince anında erimeye başlıyor. Daha sonra soğuyup katılaşarak magmatik kayaç denilen kaya gibi sert, siyah kara parçalarına dönüşüyor. Sıcak lavlar soğumaya başlar başlamaz büyük ve asidik buhar bulutları ile gazlar havaya karışarak gökyüzünü kaplıyor. Ortaya çıkan şey lav ve pusun bir karışımı gibi bir madde oluyor. Hani duştan çıkarsınız ve tüm sıcaklık dışarıdaki soğuk havayla karşılaşarak bir sis oluşturur ya, aynı öyle. Yalnız bu durumda bu pus kuzey ve güney kutuplarının tamamını kaplıyor ve son derece zehirli. Hatta bazen aşırı derecede tehlikeli olan küçük cam parçacıklar bile içeriyor. Bu da yetmezmiş gibi bu sis yeterince şiddetli rüzgarlarla bütün dünyayı dolaşabilir ve neredeyse kuzey yarımkürenin tamamını kaplayabilir. Aynı şekilde Yeni Zelanda, Arjantin, Güney Afrika ve Avustralya'nın güney kısmına da yayılabilir. Bu gazın içinde bir uçak uçurmak hiç de iyi bir fikir olmaz. Sadece lavdan yayılan sıcaklık bile uçağın dış kısmına ciddi hasar vermeye yeter ve uçağın donanımını etkiler. Heh, o oksijen tüpünü bulduğunuz iyi olmuş. Çünkü artık hava zar zor nefes alınabilecek durumda. Arabaya doğru yöneliyorsunuz ve olabildiğince hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Ancak arabanız da bu koşullar altında hasar almış. Atmosferin henüz lavdan etkilenmediği şehir dışına doğru gidiyorsunuz. Fakat oralarda bile sıcaklık değişiyor.
Haftalık doğa yürüyüşlerinizde görmeye alıştığınız nehir kurumaya yüz tutmuş. Etrafınızdaki bitkiler yeşilliğini kaybetmeye başlamış. Çevredeki hayvanlarsa başka yerlere göçmüş. Oraya doğru akan nehirler okyanusla temas edince cam gibi magmatik kaya tümsekleri oluşturarak kalıcı doğal barajlar yaratıyor. Göletler ve göller gibi karadaki suyun geri kalanıysa zaman içinde eninde sonunda buharlaşacak. Bu sıcaklık yükselişleri ve dolayısıyla yaşanan yağış kıtlığı dünyamızdaki suyun bildiğimiz anlamdaki sonunu getirecek. Büyük okyanus suyu kütleleri bulutların ve yağışın oluşmasında önemli bir rol oynar. Atmosferdeki su olmayınca güneşin sıcaklığı da lavın sıcaklığına eklenir. Böyle bir durumda da dünya devasa ve çorak bir çöle dönüşür. Geceler çok sıcak, gündüzlerse daha da sıcak olur. Lakin soğuk havayla temas eden lav eninde sonunda soğuyacak. Çok geçmeden de yüzeyinde ince bir siyah kabuk tabakası oluşmaya başlayacak. Bu tabaka yıllar geçtikçe yavaş yavaş kalınlaşacak. Lav ne kadar yoğunsa içeriden tamamen soğuması o kadar uzun sürecek. Gerçi yine de aşırı sıcak olacak ama en azından değdiğiniz zaman doğrudan lava değiyor olmayacaksınız. İşte bazı adalar tam da böyle oluşmuştu. Mesela Hawaii adaları. Bu adalar okyanusun altından püskürerek yüz binlerce yılda kuruyan lavlarla oluşumlarını tamamladı. Okyanusun altında katılaşan lavlar katman katman birikti. Ta ki yüzeyin üzerinde yükselip adaları ve hatta dağları oluşturana kadar. Konusu açılmışken şunu da ekleyeyim. Aktif bir volkan yüzünden Hawaii'de yeni bir kara parçası oluşuyor. Bilim insanları yaklaşık on bin yıl içinde oluşumunu tamamlayacak yeni bir adanın ortaya çıkmasını bekliyor. Neyse, tekrar şu ana dönüyoruz. Bir zamanlar var olan mavi okyanus manzarası artık dumanlı ve parlak turuncu bir slime'a dönüştü. O da çabucak katı siyah bir çöle dönüşecek. Lakin o okyanusun üzerinde kolayca yürüyebileceğinizi sanmayın. Tamamıyla soğuyup som kayaca dönüşmesi yüzlerce yıl alabilir. Ancak o zaman o kurumuş lav kabuğun üstünde yürümek donmuş bir gölde yürümeye benzer bir şey olacak. Yalnız bu durumda attığınız bir yanlış adım kendinizi buz gibi suda değil, kızgın lavın içinde bulmanıza neden olacak. Bazı bölgelerin tamamıyla katılaşmasıysa binlerce yılı bile bulabilir. Mesela okyanusun en derin bölgesi olan Mariana Çukuru tam tamına on üç kilometre derinliğe sahiptir. O kadar lavın tamamıyla soğuması için en azından beş bin yıl geçmesi gerekir. Bu arada halihazırda lav gezegeni denilen birçok gezegen var. Yakınlarda keşfedilen K iki yüz kırk bir b gezegeninde magma okyanusları saatte dört bin sekiz yüz kilometre hıza ulaşan süpersonik rüzgarlar ve hatta kayaç yağmurları var. Evet, <laughs> doğru duydunuz. Gezegen öyle sıcak ki kayaçları buharlaştırıyor ve geri yağdırıyor. Unutmamanız gereken şeyse bu gezegenin güneşine bizim gezegenimizden çok daha yakın olduğu. Belki de bir zamanlar okyanusları bir gecede lava dönüşmüştür. Kim bilir?